Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bağlanma korkusundan bahsedeceğim. Hepimiz bazen ilişkilerimizde bağlanma korkusu yaşayabiliriz. Hatta bağlanmaktan korktuğumuz için ilişkiye başlayamıyor bile olabiliriz. Eğer sizde de böyle bir durum varsa işte bu video tam size göre. Kadın ve erkek ilişkilerinde bazen yarım kalmış aşklar, yüreğimizin bir köşesinde hissedilen yaşanmamışlıklar. Sizce bunun sebebi nedir? Sevgisizlik mi yoksa başka bir şey mi? Neden partnerimize kalbimizin, ruhumuzun derinliklerini açamıyoruz? Bence bunu bir düşünelim. Ne oluyor da ben bu noktada tıkanıyorum? Bağlanma duygusu bir savunmasızlık hissi mi doğuruyor acaba? Tüm bunların sebebi aslında korkularımız ve kaygılarımız. Bilinç dışında dile getirilmeyen pek çok kaygı ve korku tüketiyor aslında ilişkilerimizi. Ayrılmaktan ya da kaybetmekten korktuğumuz için ilişkiye başlayamamak, mutsuzluktan korktuğumuz için bağlanamamak, bir şeyin varlığı ne kadar çok mutlu ediyorsa yokluğunun da aslında bir o kadar acı verici olması ve bizim acılara tahammül edemememiz. Çünkü insan ayrılınca çekeceği acıları düşünüyor ve maalesef bir ilişkiye başlayamamasının sebebi de aslında ya ayrılırsam ben bu acıyla nasıl baş ederim korkusu oluyor. Bu sebeple ilişkide hep hislerimizi geride tutuyoruz, duygularımızı saklıyoruz ve ilişkide kendimizi açamıyoruz. Aslında bağlanmaktan kaçmak yerine acıyla, hayatla baş etmeyi öğrensek bizim partnerimizle kurduğumuz o sığ ilişkiler döngüsünü kırmış oluyoruz aslında. Bağımlı karakter özellikleri bağlanma korkusunu yaratmaktadır. Yani ne demek istiyorum? Sorumluluk almaktan kaçınan, ayrıldıktan sonra acı çekerim korkusuyla geride duran ve ilişkilerinde tutuk davranan bireyler bilinç dışında aciz duruma düşme, terk edilmekten korkma duyguları yatıyor. Zayıflığı ve korkuyu kendine yediremeyen bireyler ruh sağlığımızı korumak için aslında bir tür savunma mekanizması oluşturuyor. Yani ne demek istiyorum? Bazıları bu korkuları partnerin yetersizliği üzerine sürüyor. Yani partneri ne yaparsa yapsın hoşnut olmuyor. İlişkiyi her an bitirecek havasında oluyorlar. Fakat o cesareti de gösteremiyorlar. Çünkü terk edilmekten ve aldatılmaktan korkuyorlar aslında. Bu kişiler daha çok kendisinin isteyeceği kişilerle olmuyorlar. Onu isteyen biriyle ilişki kurmayı tercih ediyorlar. Buna dikkat edelim. Yani ilişkide hep bir ayağı dışarıda oluyor. İlişkide hep bir kusur arıyorlar. Aslında temel sorun partnerinin eksikliği değil, bağlanma korkusu yatıyor. Bu bireyler bağlanma korkularını yenip aidiyet duygularını geliştirdiklerinde ise ilişkiye bağımlı hale geliyorlar. Bazıları ise karşı tarafın bağlanmasını engelleyerek kendini savunma yolunu tercih ediyor. Yani mesela partnerine değer gösterecek davranışlardan kaçınıyorlar. Zayıflıklarını göstermekten kaçınıyorlar. Tüm amacı ilişkiye yeteri kadar bağlı olmadığını hissettirmek oluyor. Burada karşı tarafın ne düşündüğü, yani mesela kırgınlıkları, üzüntüleri, fikirleri onun için önemli olmuyor aslında. Dilinde hep bir ayrılmak ve boşanmak oluyor bu kişilerde. Amaç kendini suçlu hissettirmeden, sorumluluk almadan özgürce ilişkiyi sonlandırmak aslında. Bunun altında güvensizlik problemi yatıyor. Bazıları ilişkiye çok yoğun duygular duymasa bile ilişkiye çok bağlıymış gibi hava katıyorlar. Ben çok seviyorum, ben çok aşığım gibi böyle fotoğraflar çekiyorlar. Ama burada da aslında temelinde bağlanma korkusu yatıyor bu kişilerde de. Amaç bireyi kendine bağlamak oluyor. Ya bak işte ben çok seviyorum, benim gibi birini bulamazsın diye kendine bağlıyor aslında. Bir anda ona delice sürprizler yapıyor ilişkinin ilk daha görüşmesinde. Ayaklarını yerden kesiyor. Çünkü orada amaç dediğim gibi kendine bağlamak. Aman dikkat böyle kişilerde. Sevgi ve bağlılığı da elde ettiğinde bu duyguları yok ediyor aslında. Bilinç dışında kendi koruma güdüsü yatıyor bu kişilerde. Birey bağlandıkça bunun kötüye kullanılacağını düşünüyor. Böyle bir düşüncesi var. Ben bağlanırsam bu durum kötüye kullanılacak. Bağlanma korkusunun temelinde terk edilme, acı çekme, anlaşılamama korkuları yatıyor. Özellikle bağlanma korkusunun en en temelinde bizim çocukluk döneminde aile ilişkileriyle kurduğumuz ilişkiler yatıyor. Yani ne demek istiyorum? Özellikle anneyle yaşanan olumsuz deneyimlerden kaynaklanıyor. İhtiyaç hissettiği dönemde annesinden ayrılmak zorunda kalan, yeterli ilgi, sevgi ve şefkati göremeyen, güvensiz ortamlarda yetişen çocuklarda bağlanma korkusu oluşuyor. Çünkü bu çocuklar acı veren durumlarla tekrar tekrar karşılaşmamak için, o acıyı tekrar tekrar yaşamamak için aslında bağlanmaktan korktukları için ilişkiye de mesafeli davranıyorlar. Zaten ben bunu diyor çocukluğumda yaşadım. Aynı acıyı tekrar tekrar ilişkimde yaşamayayım diyor. Aslında ana neden burada başlıyor. Kendilerini bir savunmaya alıyorlar kişiler. Yaşadığınız ilişkide ayrılmak düşüncesi olacak kadar sizi rahatsız ediyorsa, onsuz yaşayamayacak gibi hissediyorsanız, var ya öyle onsuz yaşayamam asla. Sevilmediğiniz, değer görmediğiniz halde onu sevdiğinizi söylüyor. Sıkıntıları defalarca yaşayıp son anda ayrılıktan vazgeçiyorsanız ilişkiye bağımlısınız demektir. Gerçek bağlanma aslında birileri için anlamlı ve değerli olmak yatar. İç huzurunuzun sağlandığı, yaşamdan keyif aldığınız anlardır sizi gerçek bağlan. Yaşadığınız, var olduğunuzu hissetmektir gerçek bağlanma. Bu iyi bir şeydir gerçek bağlanma. Ama bağımlı kişiler bu gerçek bağlanmayı sağlayamıyor. Çünkü acı çekmek istemiyor, sıkıntıya girmek istemiyor, duygulardan kaçıyor ona acı veren duygulardan. Ona sürekli mutluluk veren, iyi gelen duyguları çekmek istiyor. Bu da çok gerçekçi olmuyor. Ve bu kişiler hayattan keyif alamıyor aslında. Peki ben de böyle bir problem var, böyle bir sorun var. Bağlanma korkusu yaşıyorum ve ilişkide bu şekildeyim. Yani terk edileceğimden delice korkuyorum. İlişkiye bağımlıyım ve bu durumdan da kurtulmak istiyorum diyorsanız işte size yöntemlerden bahsedeceğim. Birincisi, partnerinizden gerçekten değer görmüyorsanız, yeterli ilgiyi göremiyorsanız sizi sevmediği gerçeğiyle yüzleşin. Yani kendinizi kandırmayın.
İşte bu ilişkiyi düzeltebilirim, İşte benim sayemde yürüyor zaten diyorsanız orada biraz artık gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor demektir. İkincisi sınırlar koyun. Yani ne demek istiyorum? Biraz ilişkinize mesafe koyun. Yani sizin de bir alanınız olsun ve karşı taraf bu alanı bilsin. Sürekli her şeyi birlikte yapmak çok doğru bir davranış değildir. Onsuzluğa da alışmanız gerekiyor. Bir diğer önemli madde de bu. Onsuzluğa alışmak. Onsuz da yaşayabilmek. Yani sürekli bulunduğunuz ortamlarda ondan bahsetmeyin. Eğer sürekli bulunduğunuz ortamdan partnerinizden bahsediyorsanız şöyle bir imaj yaratırsınız. Ben zaten onunla yaşıyorum. Onsuz zaten bir hiçim. Bu da onu simgeler aslında. Onun için ona rağmen yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü hayat döngümüzde sevdiğimiz insanları kaybedebiliriz. Bu noktada ben ne yapacağımı bilemiyorum diyorsanız yavaş yavaş hayatımızda bu insanlar varken de aslında başlamalıyız bir yerden. Yani nedir? Kendinize bir uğraş bulmakla başlayın. Kendinize iyi gelecek bir uğraş. Bu çok önemli. Ve özgürlüğü amaç edinin. Yani özgür kalabilmek kadar güzel bir şey yok. Ben şunu demiyorum. Her şeyi partnerimizle yapmayalım mı? Yani düşüncesi oluyor olabilir sizde şu an. Amacım bu değil. Yani amacım şu. Tabii ki partnerinizle vakit geçireceksiniz. Her şeyi partneriyle yapan kişilere tavsiyem bunlar. Partnerinizle de tabii ki yapın ama partneriniz olmadan da kendinizle vakit geçirmeyi öğrenin. Bu çok önemli ve kıymetli. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Umarım fayda sağlayabilmişimdir. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.